Başbakanı Necmettin Erbakan, başbakan olduğu günlerde yaşadığı öyle bir anekdot anlatıyor ki hafızalara kazınacak cinsten. Tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan altı. Erbakan başbakan olduktan hemen sonra gelişmiş bir olay. Olay bir büyükelçi ziyaretiyle cereyan ediyor. Hangi ülkenin elçisi olduğunu tahmin etmek de zor değil aslında. Her dönem durumdan vazife çıkarıp başbakanlara akıl verme gibi bir alışkanlıkları olsa gerek. Amerikan Büyükelçisi Başbakan Erbakan'ı ziyarete geliyor. Bundan sonrasını Başbakan Erbakan'ın ağzından dinleyelim.
Bana şunu söyledi. Biz biliyoruz ki sizin davanız İslam. Başbakan oldunuz.
نخست وزیر شدید.
Tabii bu bizim hoşumuza gitmedi.
ما
Ama beraber çalışmaya mecburuz.
ولی
Ben geldim size,
من اومدم به دیدن شما،
diyorum ki sizinle de beraber çalışabiliriz. Altı tane şartımız var. Bir, İran'la ticaretinizi elli milyon dolardan fazla yapmayacaksınız.
یکی اینه که حجم تجارت
İki, İran'a gitmeyeceksiniz.
دوم
Üç, bizim buradaki Amerikan üslerine dokunmayacaksınız. Dört, diğer Müslüman ülkelere de ticaretinizi arttırmayacaksınız. Beş, bizim buradaki çekiç güç, askeri işgal kuvvetlerimizi dışarı çıkartmayacaksınız.
پنج پنج شش
Altı, Irak boru hattını açmayacaksınız. Bizim tarihte meşhur bir sadrazamımız vardır, Ali Paşa. Onun meşhur bir sözü vardır. Ben mühim ne iş yapmak istersem önce Rus elçisiyle konuşurum.
من.
Ne derse tersini yapar. Bendeniz de Amerikan elçisinin bütün dediklerinin tersini yaptım.
Milli Görüş lideri Erbakan bu olayı anlattıktan sonra ilk yurt dışı ziyaretini İran'a yaptığını, o ziyarette doğalgaz boru hattı ile ilgili yapılan anlaşmayla sadece tek kalemde iki ülke ticaretini yıllık iki buçuk milyar dolara çıkarttığını, çekiç gücü Türkiye'den gönderdiklerini, Irak petrol boru hattını açtıklarını ve diğer Müslüman ülkelerle de ticaret hacmini kat kat artırdıklarını da hatırlatıyor. Erbakan'ın anlattığı bu olay sanırım hem Türkiye'miz hem de uluslararası dünya gerçeklerine ışık tutan bir olay olarak tarihe geçecektir.